Gençler hepinize selam. Ben Seda Hoca. Bu yaz sezonunda tercih sonuçlarımız açıklanana kadar sizlerle birlikte olacağız ve önümüzdeki bir yıl içerisinde de Endemik yayınlarında konuşacağımız birden fazla konumuz olacak. Peki sizlerle birlikte neler yapacağız? Öncelikle tabii ki de sınav sonuçlarımızı bir alacağız. Bunu aldıktan sonra tercih döneminde neler yapmalıyız? Burada nelere dikkat edelim? Sonuçlarımızı aldıktan sonra nasıl bir yol izlememiz lazım? Hepsini konuşacağız. Hiç merak etmeyin. Peki önümüzdeki sezon içerisinde 11. sınıftan 12'ye geçen arkadaşlar için, mezuna kalıp yeniden sınava hazırlanmayı düşünen arkadaşlar için rehberlikle ilgili aklınıza gelebilecek aslında her şeyi konuştuğumuz bir yılımız olacak. Peki bugün neden bahsedeceğiz? Bugün gençler heyecanla beklediğimiz, yaklaşık 3 hafta sonra almayı planladığımız sınav sonuçlarımızla alakalı birazcık sizinle sohbet edelim istiyorum. Burada da konumuz şu olacak. Mezuna kalmayı kesinlikle aklına koymuş olan arkadaşlarımız varsa ya da evet şunun farkındayız, 2024 YKS beklediğimizden bir tık daha zorlu geçti bizim için. Bununla alakalı aklımıza bir sürü soru işareti olduğunu düşünüyorum. Bu soru işaretlerini gidermek için mezuna kalmalı mıyım hocam? Kalabilirsem ne yapacağım? Ne zaman başlayacağım? Gelin hepsini bu videoda birlikte konuşalım. Evet gençler, bugün dediğimiz gibi mezuna kalmayı kesinlikle aklına koymuş arkadaşlarla alakalı birazcık şöyle sohbet edelim. Şimdi burada öncelikle izleyen arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Mezuna kalmayı planlıyorsan da ya da diyorsan ki hocam 2024 YKS benim için zorlayıcı geçti. Hiç beklediğim gibi değildi. Bir yıl boyunca yaptığım sonuçlardan çok daha farklı bir sınava girip çıktım diyorsan bile dikkat etmenizi istediğim şöyle bir nokta var. Lütfen 17 Temmuz bizim takvimimizde sınav sonuçlarının açıklanacağının söylendiği tarih. Bundan öncesinde lütfen ama lütfen kesin bir karara varıp ya da işte hocam ben Temmuz'un başı itibariyle 3'ü 5'i 4'ü itibariyle kesinlikle çalışmaya başlıyorum gibi bir karar vermeyin. Yani şunu demek istiyorum. Hepinizin aslında 17 Temmuz ya da 16, 18 ne zaman açıklanırsa sonuçlar bundan öncesinde bir kararla devam etmesi çok da sağlıklı olmaz. Gelin biz ilk önce sınav sonuçlarını bir alalım. Daha sonrasında bunun üzerine birazcık düşünelim, bir daha tartalım, sorularımızı soralım. Etraftan fikir alalım, güvendiğimiz hocalarımızdan, ailemizden, arkadaşlarımızdan. Bundan sonrasında ise gelin ondan sonra doğru kararları vererek mezuna mı kalacağız? Yoksa güzel ve sağlam bir tercih mi yapacağız? Bunu öyle seçelim. Peki biz bunu nasıl konuşalım? Şimdi gençler, bu mezuna kalmayı düşünen arkadaşları biz birkaç gruba ayırabiliriz aklımızda aslında. Öncelikle bu bütün bir senesinin sınavı hazırlanırken 2024 YKS için çok iyi bir şekilde hazırlandığını düşünen arkadaşlarla alakalı şunu konuşabiliriz. Gençler, yapacağınız birinci şey kesinlikle 17 Temmuz benim sonuçlarımın açıklanma tarihi değil miydi? Evet öyle. Bu tarihi öncelikle bekliyorum. Sınav sonuçlarım bir gelsin. Ben nasıl bir sıralama yapmışım? Genel olarak etraftan nasıl dönüşler alıyorum? O senenin güncellenen verileri nasıl? En son alınan puanlar ya da sıralamalar, kontenjanlar ne oldu? Bunları birlikte bir inceleyelim.
Daha sonrasında başlamak için lütfen acele etme. Aklındaki sıralama gelmiş olabilir. 20 bine girmiş olabilirsin, 120 bin ya da 200 bin, 220 bin. Ne olduğu inanın hiç fark etmiyor. Ama sen diyorsan ki ben bütün bir yıl boyunca gayet güzel bir şekilde hazırlandım. Ama hedeflediğim yer için sıralamam uygun değil ya da istediğim sıralamaya ben ulaşamadım. Mezuna kalmayı planlıyorum diyorsan öncelikle ne yapıyorsun? 17 Temmuz'un sonuçlarının açıklanmasını bekliyorsun. Daha sonrasında 1 Ağustos'a kadar kendine vakit ver lütfen. Kesinlikle bu arkadaşlar için 1 Ağustos başlangıç için iyi bir tarih olabilir. Ha, farklı bir alternatif olamaz mı hocam? Tabii ki de olabilir. O zaman da 1 Ağustos'ta başlamayacaksam ne yapabilirsin? Bunu 1 Eylül'e sarkıtabiliriz. Bu benim için problem olmayacaktır. Daha farklı alternatifler için 1 Ekim gibi bir süreci aslında geçelim istemeyiz mezuna kalan arkadaşlar için. Tabii ki de buna kalan istisnalar olabilir ama riskli olabileceği için çok da fazla tavsiye etmeyeceğiz. Peki bunun dışında çok da fazla çalışamamış olan arkadaşlar ne yapsın? İkinci grup örnek olarak. Şimdi bu arkadaşlar niye çalışamamış olabilir? Tabii ki farklı özel sebepler olabilir ama genel anlamıyla da okula, dershaneye, özel derse, farklı etkinliklere, kurslara aynı anda vakit ayıramadığından çok istediği performansı sergileyemeyen, istediği kadar soru çözemeyen arkadaşlar, yani istediği sıralamaya gidememiş arkadaşlar. Bunlarla ne yapacağız? Arkadaşlar kesinlikle hepiniz için aynı şey geçerli. 17 Temmuz'u bekliyorum. Sonuçlarım gelecek. Ondan sonra durup bir düşüneceğim. Ben bu sonuçlarla ne yapabilirim? Nereye gidebilirim? Beni ne mutlu eder? Önce bunun bir kararını vereceğim. Yani benim için aslında en sağlıklı başlama zamanı 1 Ağustos olacaktır. Bu grupta 1 Eylül'ü çok da fazla tavsiye etmiyorum. Az önce bahsettiğimiz gruba kıyasla. Neden? Çünkü az önce bahsettiğimiz grupta dedik ki sıralamalarımız aslında birazcık daha yüksek olabilir. Bütün bir sene boyunca çok iyi çalışmış olabilirsin. Ya da sağlam bir altyapıya sahip olabilirsin. Yani ben 5000'lerden 10.000'lerden mezuna bıraktıysam ya da 20.000 küsürlerden mezuna bıraktıysam evet belki 1 Eylül'ü bekleyebilirim. Ama eğer çok da iyi çalışamadığını, sıralamanın daha düşük kaldığını düşünüyorsan 1 Eylül benim için başlama adına birazcık geç bir vakit olabilir. Çünkü 2025 YKS için 12. sınıftan gelen arkadaşlar ve iyi sıralamalarla çalışmaya başlayan arkadaşlar zaten önden çalışmalarını başlatmış olacaklar. Ben geride kalmak istemeyeceğim için benim için ideal olan vakit kesinlikle 1 Ağustos olacaktır. Burada şöyle bir şey devreye giriyor gençler. Farkındayız. Çok da hesaba katmadığımız 2021'den daha zor olan bir sınav senesi geçirmiş olduk aslında. İstiyorsunuz ki evet şimdi sınav bitti, her şeyi bitirdik, boş vaktimiz kaldı. Bir an önce çalışmalara başlayalım. 2025'te çok daha iyi netler yapalım. Böyle büyük bir hengameye kapılarak hemen ders çalışmaya atılmak çok sağlıklı olmayacaktır. Yani Temmuz ayında sen önümüzdeki senenin sınavına çalışmaya başlama. Vicdan rahatlatmak için diyebiliriz. Bir anda böyle evet ya ben dinlendim zaten Haziran boyunca bir şey yapmadım, Temmuz'da kesin çalışmaya başlayabilirim enerjisiyle bir anda gaza gelme lütfen. Bu neye sebep olacak biliyor musun? Yeni dönem başladığında senin çok daha hızlı bir şekilde aslında pes etmeni, yorulmanı ya da düşüşe geçmene sebep olabilir.
Şöyle bir şey hatırlatalım hemen. Yıl boyunca 12. sınıfta ya da mezun olarak çalıştığımız bu 2024'e hazırlandığımız sene içerisinde ne oluyor? Eylül gibi derslere başlıyoruz ama bizim bazı çukurlarımız var. Mesela Kasım çukuru gibi, Nisan çukuru gibi ya da işte bu Mayıs'ın sonunda, Haziran başında düştüğümüz bazı çukurlar gibi. Şimdi sen bir anlık gaza gelip eğer bu mezuna kalmış olduğun seneyi Temmuz'da direkt ders çalışarak başlatırsan evet belki bir anlık gazla çok iyi gideceksin. Boş vaktin var, motivasyonun çok yüksek. Hocam ben aklımda bitirdim, kesin çalışmam lazım diye büyük bir enerjiyle başlıyorsun. Ama Ağustos geçiyor, Eylül geçiyor, Ekim geliyor. Ben artık yavaş yavaş düşmeye başlıyorum. Yani o bizim aslında sene içinde konuşacağımız Kasım çukuruna sen çok daha öncesinden düşebilirsin. Ya da mental olarak, psikolojik olarak çok daha kötü bir seviyede ilerlemiş olabilirsin. Bunu istemediğimiz için o enerjiyi idareli kullanmamız gerektiği için ne yapacağız? Mutlaka 1 Ağustos'u bekleyelim, acele etmeyelim. Peki bunun dışında ben ne yapabilirim? Orta düzeyde çalıştıysam, istediğim sıralamalara gelmediysem, sıralamam düşük kalmış olabilir. Sıralama şartı olan bölümlerde o barajı geçememiş olabilirim. Bu arkadaşlarla da tabii ki de 17 Temmuz'u bekliyoruz. Bunu yaptıktan sonra yine acele etmeyeceğiz. Ama mümkünse bu arkadaşlar sıralama bir tık daha düşükte kaldığı için ne yapmalılar? 1 Ağustos itibariyle planını programını belirleyip dershaneyle mi devam edecek, tek başına mı devam edecek ya da bir kurs, özel ders desteğiyle mi, buna karar vererek yolunu aslında 2025 YKS için çizebilir. Burada önemli olan gençler kesinlikle bir anlık gazla evet işte istediğim gibi çalışamadım, şunu yapamadım, şimdi boş vaktim var, enerjimi toparladım, dinlendim, hop hadi başlıyorum çalışmaya demek olmamalı. Bütün bir seneyi düşünün. 12. sınıftaki arkadaşlarımız bütün bir yıl bir deneyim kazandılar aslında. Sınava nasıl çalışacaklarını öğrendiler. Bu süreçte edindiğiniz tecrübeler oldu. Artık daha bilinçli olacaksınız. Eğer bir sene daha şansınızı bu sınavda denemek istiyorsanız. Şimdi bunları da bir artıymış gibi cebinize koyduğunuzu düşünün. Dolayısıyla dinlenmek bizim bu yaz sürecinde özellikle Temmuz ayı için, yani sınav sonuçları açıklanana kadar benim için bir avantaj olmalı. Sonrasında ne yapacağım? Sonuçlarımı alacağım. Artık kılavuzum güncellenmiş olacak. YÖK Atlas'a giriş yapacağım. Etraftan aslında yorumları almış olacağım. Ki yine hatırlatmış olalım. O süreçte sınavın da genel bir değerlendirmesini de birlikte bir dinlemiş olacağız. Şunu da yapabiliriz. Soru cevap şeklinde hocam şu sıralamalar, şu bölümler, bu şehirler, bu üniversiteler, bunların soru cevabını da yaparak aslında aklımızdaki soru işaretlerini birlikte giderebiliriz. Dolayısıyla ne diyoruz? 1 Ağustos'tan önce başlamayacağız. Çok sağlam bir o sınav sonucunu aldıktan sonra plan program çiziyoruz kendimize. Ondan sonra tam gaz 2025 YKS için çalışmaya başlayabiliyoruz. Evet, mezuna kalmayı kesinlikle aklına koymuş arkadaşlar. Ne dedik? 17 Temmuz bizim için verilmiş bir tarih. Sonuçlar açıklanıyor. O zamana kadar dinleniyoruz. Başka bir şey yapmıyoruz. O sürece kadar çalışmanız gerekenlerden zaten başka bir videoda bahsedeceğim. Onları çalıştıktan sonra sonuçlarımı alacağım. Genel değerlendirmelere bakabileceğim birkaç haftalık vaktim olacak. Sonrasında kesin kalıyorum ben hocam diyorsan 1 Ağustos'ta başlıyorsun. Bunu sakın unutma. Sonraki videomuzda görüşürüz.